Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugünkü videomda Clash Royale oyunuyla başlamak istiyorum. Başlayalım. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve abone unutmayınız. Ben bu videodan tam elli like istiyorum arkadaşlar. Bir savaş atalım. on iki level adam geldi. Prens attı. Biz de buz büyüsü atalım. Elektro büyücü atalım. İksir golem atalım. Minyonları klonladı. Pekka ile başlıyorum. Ok atalım. bir sıfır yeniliyoruz arkadaşlar. Çok erken bir kale verdik. Oduncu atalım. Buz büyüsü atalım. Roket attı. İksir golemi atalım. O iksir golemi bayağı bir kaleye vurur. Vurdu bile hatta bayağı bir kaleye. bin doksana kadar kalenin canını indirdik arkadaşlar. Elektro büyücü atalım. Balıkçı atalım. Ok atalım. İksir golemi atalım. Oduncu atalım. Buz büyüsü atalım. Tekrar Pekka atıyorum. Adam dev iskelet attı. Minyon sürüsü attı. Klonladı.
Oduncu atalım. İksir golem atalım. Buz büyüsü atalım. Hadi. Bir de ok atalım. bir sıfır kaybettik arkadaşlar. Bir savaş daha atalım. on bir level adam geldi. Pekka ile başlıyorum. Buz ruhu attı. Şövalye attı. Pekka'nın arkasına buz büyüsü atıyorum. Balıkçı attım. Ok atalım. İksir golem atalım. Oduncu atalım. Bayağı bir kaleye vurduk. Pekka atalım. Buz büyüsü atalım. Mega şövalye atalım. İksir golem atalım. İlk sayı attı. Balıkçı atalım. Pekka atalım. bir sıfır yeniyoruz arkadaşlar. Buz büyüsü atalım. Oduncu atalım. İksir golem atalım. iki sıfır yeniyoruz arkadaşlar. Ve üç sıfır kazandık arkadaşlar. Çok basit bir maç oldu.
Son bir maç daha atalım. Yine on bir level adam geldi. Pekka ile başlıyorum. Buz büyüsü atalım. Arkadaşlar bu videoda sonra Brawl Stars videosu gelecek. İksir golem atalım. Oduncu atalım. Şu anda iyi gidiyoruz. bir sıfır yeniyoruz arkadaşlar. Pekka atalım. Uuu, bayağı bir kaleye vurduk ya. Mega şövalye atalım. Bu oyun zaten bizde ya. Adamın şu anda bu oyunu kazanma şansı yüzde sıfır. Yani adam burada oyunu kazanamaz. Buz büyüsü atalım. İksir golem atalım. Ok atalım. Pekka atalım. Klonladı. Elektro büyücü atalım. Balıkçı atalım. İksir golem atalım. Oduncu atalım. Buz büyüsü atalım. Mega şövalye atalım. üç sıfır kazandık arkadaşlar.
Şok birliği alacağım. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone unutmayınız. Diğer videoda görüşmek üzere.